Evet hanımlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle yepyeni bir ürün tanıtımı için e, karşınızda bulunmaktayım. Şöylelikle öncelikle söyleyeyim. E, elektrik süpürgesi yüzünden gerçekten çok sorunlar yaşadım. Yani evlendiğimden beri yaklaşık dört yıldır evliyim. dört yıldır aldığım bütün makineler sorunluydu. Çünkü genelde fiyatına bakmadım. Hani çok araştırıyordum. Çekim gücüne falan bakıyordum. Ne olduğuna bakmıyordum. üç tane elektrik süpürgesi değiştirdim. Onların aldığım fiyatları en yüksek beş yüz liraydı. En düşük iki yüz üç yüz liralık. Hani Phantom, King o tarz elektrik süpürgeleri gerçekten büyük sorunlar yaşadım. İki tanesi bom diye patladı. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Hani prizde mi problem vardı, makinede mi bilmiyorum. İkisinin motoru yandı. Birini de ikinci elden sattım. Çok uygun fiyata vermiştim. Çünkü hep toz torbalı istiyordum nedense. Diyordum hani torbada olsun atayım çöpe. Çöpüyle falan uğraşmayayım diyordum. En sonunda bunu almaya karar kıldım. Bu Fakir'in dört A A A A teknolojili elektrik süpürgesi. Gerçekten çok araştırdım. Çok iyi olduğunu öğrendim. E, fiyatı da dokuz yüz doksan beş liraya aldım ben. İnternetteki fiyatları daha uygun olabilir. Ben bunu taksitle almıştım maalesef. Şimdi özellikleri burada yazıyor zaten. Ee, elektronik ayarlanabilir vakum gücü, bir buçuk litre toz kapasiteli hazne, klon, kaset filtre, H P A on üç filtre, otomatik kablo sarıcı, park pozisyonu, aksesuarlar, kenar köşe aparatı, hassas mobilya aparatı, teleskopik vakum borusu ve yer aparatı, beş milim güç kablosu, beş metre güç kablosu, esnek vakum hortumu. Evet, bunların hepsi var. Zaten bu her makinede olan şeyler, yani ekstra bir şey yok bu makinenin de. Sadece küçük bir tane ek bir şey vermişler o. Evet arkadaşlar, sizi de çok sıkmak istemiyorum. Makine almak, e, almak isteyenler, almayı düşünenler için bu makine bana dün geldi. Tabi sabretmedim yani. Ben hemen açtım. Videoyu bekleyemedim. Açıp kullandım ve gerçekten yani çekim gücü çok iyi. Yani ben aldığım yerde de denemiştim ama yani çekerken zorlandım. Halıyı resmen yerinden kaldırıyor. Şimdi açalım. Şöyle içinde bir demir borusu var. Şimdi bir poşet içindeydi. Şöyle bir boru. Yani bu birkaç makine daha denemiştim. O kadar ağırdı ki boruları. Hani evi süpürürken gerçekten terletecek cinstendi. Bunun böyle bir borusu var. Buradan uzuyor zaten. Şunu da göstereyim ben bir dakika. Şu kadar borusu uzuyor bunun da. Hafif yani, demir görüntüne bakmayın. Gerçekten çok hafif. Sonra böyle bir vakum zaten bu. Süpürgenin başlığı. Bunda güzel özellikleri var. Hani buradan da kısma açma ayarı var. Maksimum ve minimum olarak. Şöyle göstereyim. Şuradan da altını açmak için fırçalık yeri var. Ben dün kullandığım için halıyı biraz yoldu.
Sonra bu zaten borusu. Her makinede olduğu gibi. Bu da elektrik süpürgemiz. Evet, rengini de çok beğenerek aldım. En sevdiğim renktir. Şöyle şuraya koyayım ben sehpanın üstüne. Dün kullandığım için biraz tozlu. Evim süpürmüştüm, tertemiz oldu halde gene de o kadar toz çıktı ki gerçekten şok oldum. Çünkü gerçekten bayağı bir süpürmüştüm. Demek ki yani her makine böyle güzel çekemiyor. Şöyle şuradan açalım. Şuradan açma yeri var filtrenin. Şuradan bir dakika. Şöyle çekelim. Evet, şöyle çıkarıyoruz bu filtremiz. Çok kolay zaten, kapağı da var, açılıyor. Buradan da çöpünüzü döküyorsunuz. Şu en önemli şey bu arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Bu filtre olan bu bölüm, bunu mutlaka hani çekim gücü azaldığı zaman, bu dolduğu için bunu çıkarıp yıkayıp birkaç gün beklemek gerekiyormuş. Kesinlikle ama kesinlikle su girmemesi lazımmış. Yani bunu aldığım beyefendi de bana o şekilde uyarmıştı. Kesin su girdiği zaman yani motor yanabilir. Zaten bu makinelerin motoru çok hassas oldu bildiğim kadarıyla. Bir damla bile su girerse sıkıntı olabilir. Şöyle yere bırakayım. Buradan da e, çekim gücünü ayarlıyoruz. Hani maksimum ya da minimum olarak. Buradan fişini çıkarıyoruz. Şuraya basarak çıkarabiliriz. Ben göstereyim şöyle. Evet. Şimdi fişi takalım. Tabii fişi takmadan önce şunu koyalım yerine. Evet, bildiğim kadarıyla elektrik yönünden de tasarruflu. Yani çok yüksek değil. Voltu çok yüksek gerçekten. Çekim gücü çok yüksek ama elektrik yönünden tasarruflu. Evet, öndeki borusunu da taktık. Şimdi şunları da takalım. İsterseniz önce şöyle göstereyim. Ben evi süpürmedim bilerek video çekeceğim için. Şimdi fişini takalım. Evet, makine açıkmış zaten. Şu kapatma düğmesinden kapatalım. Buradan şimdi açacağım. Göstereceğim. Buradan ayarlıyoruz. Bakın. Çekim gücü yükseldikçe ses de yükseliyor arkadaşlar. Yani çok çok sessiz bir makine değil kesinlikle. Şöyle. Gerçekten çok güçlü. Zaten sesi nasıl çıkardığımı da göreceksiniz. Göstereyim.
Bayağı güçlü bir makine. Yani çekim gücü gerçekten çok yüksek. Bakın. Şunu da takalım biz.
Evet, şöyle göstereyim ben. Ben tamamen taktım aparatlarını. Şimdi buraya süpüreceğim. Ee, tutma yeri şu şekilde. Yani çok aman aman bir tutma yeri yok. Burası bana biraz basit geldi açıkçası. Yani kolayca çıkıyor. Çok kendinizi zorlamıyorsunuz. Şimdi açalım makinemizi. Evet. Şu an son sonuna kadar açmış bulunmaktayım şöyle. Evet. Bu şekilde kısılıyor sesi. Hem sesi hem çekim gücü. Bakın arkadaşlar. Hani gerçekten çok güçlü. Çekerken zorlanıyorum. Ama benim için sıkıntı yok. Yani yeter ki temiz olsun. Zorlansam da yani ben bir şekilde temiz olduktan sonra zorlanmamın hiçbir önemi yok. Tabii bu şekilde zorlandığınız zaman şuradan kısarsanız biraz daha
kolay olur sizin için. Şöyle bakın.
Şimdi daha kolay gelip gidiyor. Yani şu şekilde bile gerçekten zor çekiyorum. Tabii daha kolay oldu. Şimdi biraz daha yükselteyim. Evet. Gördüğünüz gibi makine çok güzel. İçine su girmedikçe inşallah bir sorun yaşamam. Çünkü öbür iki makinede sanırım yani su girdiği için sorun yaşamıştım.
Şimdi böyle kısabiliriz. Buradan kapatma tuşumuza basınca kapanıyor. Görüyorsunuz halımda hiçbir kir yoktu ama çıkan toz gerçekten fazlasıyla toz kir çıktı. Şimdi net görünmüyor ama açayım ben. Evet arkadaşlar, gerçekten en küçük tozlara kadar çekiyor. Hem de halım temiz olduğu halde şuradan kolayca takılıyor zaten.
E bana hayırlı olsun, alacakları da hayırlı olsun. İnşallah hayrını görürsünüz. Ben dokuz yüz doksan beş liraya Esenyurt'ta bir mağazadan aldım. İnternette daha uyguna var ama internette sorun olacağı için elden almayı tercih ettim. iki yılda garantisi varmış. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.